Her gün yaptığımız seçimlerin, yediğimiz yemeklerin, kullandığımız ulaşım araçlarının, tüm bunların gezegenimizde bir gölge bıraktığını hiç düşündünüz mü? İşte biz bu gölgeye ekolojik ayak izi diyoruz. Bu anlatıda bu izin ne anlama geldiğini, onun nelerin oluşturduğunu ve en önemlisi gezegen üzerindeki bu gölgemizi nasıl küçültebileceğimizi adım adım hep birlikte ele alacağız. Hadi en başta kendimize şu can alıcı soruyu soralım. Gezegenin bize sunduğu kaynaklar bizim tüketim hızımıza gerçekten ayak uydurabiliyor mu? Çünkü her şey bu sorunun cevabında gizli. Peki yol haritamız ne? Önce gezegendeki gölgemizi tanımlayacağız, sonra tüketimin iki farklı yüzüne bakacağız, ardından değişim için pratik adımları konuşacağız, iki farklı ailenin geleceğini karşılaştıracağız ve son olarak sizin atacağınız o ilk adıma odaklanacağız. Evet, ilk durağımız gezegendeki gölgemiz. Peki bu ekolojik ayak izi dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, bu aslında sizin kişisel doğa faturanız gibi bir şey. Yaşam tarzımızı sürdürmek için doğadan ne kadar alan talep ettiğimizi ölçen basit ama çok güçlü bir hesaplama. Madalyonun bir de diğer yüzü var tabii, biyokapasite. Bu da gezegenin bize sunduğu bütçe diyelim. Yani doğanın kendini ne kadar sürede yenileyebildiğinin, bizim arkamızı ne kadar toplayabildiğinin bir ölçüsü. Şimdi bu durumu bir terazi gibi gözünüze canlandırın. Bir kefede bizim bitmek bilmeyen taleplerimiz var, yani ekolojik ayak izimiz. Diğer kefede ise doğanın bize sunabildikleri, yani biyokapasitesi. Peki ya bu terazi şaşarsa? Yani talebimiz doğanın arzını geçerse ne olur? İşte o zaman aynen bütçemizi aştığımızda olduğu gibi bir ekolojik açık yaratmış oluyoruz. Başka bir deyişle gezegenin bir sonraki yılın kaynaklarından borç yemesine neden oluyoruz. Konuyu küreselden alıp Türkiye'ye indirdiğimizde ise karşımıza gerçekten çok çarpıcı bir tablo çıkıyor. Türkiye'deki ekolojik ayak izinin yüzde seksen ikisi inanılmaz bir şekilde doğrudan bizim kişisel tüketimimizden kaynaklanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Asıl değişim gücü bizim, yani bireylerin elinde. Peki bu tüketimin en belirgin iki yüzü ne? İşte onlar karbon ve su. Karbon ayak izini her yerde duyuyoruz değil mi? Aslında bu iklim krizinin başrol oyuncusu. Kullandığımız arabadan tutun evimizi ısıtmak için yaktığımız doğalgaza kadar fosil yakıt kullandığımız her an bu izi biraz daha derinleştiriyoruz. Su ayak izi ise işin biraz daha sinsi, gizli kısmı. Genelde aklımıza gelmiyor ama o giydiğiniz tişörtün ya da sabah içtiğiniz kahvenin üretilmesi için harcanan yüzlerce hatta binlerce litre su var. Yani bu sadece musluktan akan su değil, çok daha fazlası. Tamam, sorunu anladık, parçalarını gördük. Şimdi en can alıcı soruya geldik. Peki biz ne yapacağız? İşte bu noktadan itibaren karamsarlığı bir kenara bırakıp tamamen çözümlere odaklanıyoruz.
Aslında formül çok basit ve hepimizin bildiği o üç kelimede saklı. Azalt, yeniden kullan ve geri dönüştür. Ama burada bir öncelik sırası var. En etkilisi, en güçlüsü, en baştaki. Azaltmak. Yani daha en başında ihtiyacımız olmayan şeyleri almamak. Sonra elimizdekileri tamir edip ömrünü uzatmak. Ve en son çare olarak doğru şekilde geri dönüşüme yollamak. Enerji konusu özellikle evlerimizde kontrolün en çok bizde olduğu alanlardan biri. Enerji tasarruflu cihazlar seçmek ve mümkünse yenilenebilir enerjiye yönelmek, karbon faturanızı anında düşüren çok akıllıca hamleler. Gelelim soframıza. Kişisel ayak izimizin belki de en büyük parçası burada yatıyor. Yerel pazardan mevsiminde alınmış ürünler tercih etmek, gıda israfını önlemek ve organik atıkları kompost yaparak toprağa bir nevi borcumuzu ödemek, işte bunlar muazzam bir fark yaratıyor. Ve tabii ki ulaşım. Her gün işe giderken yaptığımız seçimler. Mümkünse arabayı bırakıp toplu taşımayı, bisikleti tercih etmek ya da şöyle güzel bir yürüyüş yapmak. Karbon salınımımızı bıçak gibi kesen en etkili adımlardan biri bu. Şimdi bütün bu anlattıklarımız havada kalmasın. Gelin bu seçimlerin gerçek hayatta ne anlama geldiğini somut bir örnekle görelim. Karşınızda iki farklı aile, iki farklı yaşam tarzı ve iki farklı gelecek. Tabloya bir bakın. Fark inanılmaz. Sol tarafta yüksek ayak iziyle yaşayan bir aile var. Fosil yakıtlar, çok sayıda araba, paketli gıdalar. Sağ tarafta ise bambaşka bir hikaye yazılıyor. Güneş panelleri, toplu taşıma, yerel ürünler. Bu iki ailenin gezegen üzerindeki gölgeleri arasındaki fark gerçekten de gece ile gündüz gibi. Peki, tüm bu bilgilerden sonra şimdi spot ışıklarını tekrar size, yani hepimize çevirelim. Gördük ki asıl güç bireyde. O zaman soru şu, sizin ilk adımınız ne olacak? Şunu asla unutmayalım. Tek bir kişinin yaptığı küçük bir değişiklik, okyanusta bir damla gibi görünebilir. Ama milyonlarca insanı aynı adımı attığında bu damlalar birleşip dev bir dalgaya, gerçek bir dönüşüme yol açar. İşte bu yüzden son soru doğrudan size geliyor. Bu dinlediklerinizden sonra gezegendeki gölgenizi küçültmek için atacağınız ilk, tek bir somut adım ne olacak? Vereceğiniz cevap sadece sizin değil, hepimizin geleceğini şekillendirebilir.